Herkese merhaba buralar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kaldığımız yerden sizinle birlikte devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir numaralı adadayız ve ne yaptık? Bu adayı birazcık şekillendirdik arkadaşlar. Evet. Kimle birlikte? Tabii ki de Luffy ile birlikte arkadaşlar. Luffy'nin de mükemmel bir tane. Aha, açamıyorum, evet. Neyi oldu? Kulübesi oldu arkadaşlar. Şuraya da ağaç ektim. Bu ağaç da büyürse eğer mükemmel bir dekor olacak yani buraya. Ve burada da tabii ki de neyimiz var? Bura bahçe miydi? Adı neydi? <laughs> Tarlaydı değil mi adı? Adını unuttum ya. Evet. Buradan da indiğimizde arkadaşlar basit bir tane küpün içinde basit bir böyle bir odamız var gördüğünüz gibi. Burada da sandığımız var. Sandığımızın içinde bu eşyalarımız var. Bu sandık boş. Ve üzerimizde de bu elbiseler var. Üzerimizde aynı zamanda da işte gördüğünüz gibi bu eşyalar var şu anda. Evet. Yukarıya doğru çıkalım. Buradan alabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Evet ama bu arada arkadaşlar bakın. Abone olmadan izleyenleri görüyorum videoları. Bakın abone olmadan izlerseniz eğer buradan Luffy'yi aşağıya atarım bak. Luffy'yi buradan yollarım aşağıya. Artık Luffy'siz oynamak zorunda kalırız. Luffy! Ne haber Luffy? Nereye gidiyorsun ha? Ha bir dakika, bunu da unuttuk bu arada. Çürük et buradaki sandığın içinde varmış arkadaşlar. Bir de ilerideki 4 numara 5 numaralı adadan falan orada vardı. Luffy sana çürük et vereyim mi ha? Aha. Var ya. <laughs> Troll zannetmiştim ha arkadaşlar. Bunu verince ölecek falan zannettim. Ama köpek de demek ki işe yarıyormuş yani. Bu oyunu o kadar da çok iyi bilmiyorum ama tabii ki de işe yaradı. Luffy mutlu oldun mu ha? Luffy! <laughs> Var ya bu oyuna gelmesi mükemmel oldu ya. Bunu öldürmezsek iyi. Burada şey gördüm bir arada. Şunu alalım. Buraya tohum çıktı. Tohumu da şöyle alalım. Luffy'nin bir de çürük etini taşıyoruz yanımızda ya. Luffy'ye hizmet ediyoruz. Luffy bak bu kıymeti bil ha. Senin et yemeklerini de ben üzerimde taşıyorum. Sana biz çanta yapmamız lazım. Senin kendini taşıman lazım. Evet şunu şöyle koyalım. Neye indik buraya arkadaşlar? Ha burada iki tane de şundan vardı. Bir tane de şey yapalım. Ekmek yapalım şuradan. Şöyle. Bunu da üstümüze alalım. Evet. Luffy yanıma neden geliyorsun? Ha, hadi çık bakayım oradan. Kapıyı kapatacağım. Gel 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 gel. Arkadaş Luffy eğitimli değil ya. Luffy'yi buraya bırakacağım, ondan sonra gideceğim. Luffy gelsene dostum. Hadi bakayım çık. Ulan terbiyesiz Luffy, öleceğim be. Et versek ne olur arkadaşlar Luffy'ye? Bir daha kemik verebiliyor muyuz? Hadi Luffy gelsene. Arkadaş Luffy'yi bırakıp gidiyorum ben ya. Luffy ile uğraşamam ben. Işınlanır galiba yanıma. Bir dakika bakalım. Aha ışınlanamıyor. Çünkü kapalı yerde olduğu için mi? Luffy bak beni çok uğraştırıyorsun bak. Ha çok şükür Luffy nasıl çıkmayı başardın? Sen buralara çıkabiliyor musun? Yok sana yemek falan. Cezalısın. Otur. Otur sana ceza. Sana yemek yok. Gel bakayım artık gidiyoruz. Aşağıya düşersen de artık sana süslü bir tane mezarlık. Tam şeyin olduğu yeri mezarlık yapacağım. Kulübenin olduğu yeri. Ve ondan sonra da ne yapacağız? Aha burada bir çürük et daha var. Oo iyi beleşten çürük et. Luffy gel.
Aha. Aha yukarı geri geldi. Vay be, şansımıza bak. Bunu pişirsek daha iyi olurdu ama. Şimdi onunla uğraşamayız. Luffy gelmezse arkadaşlar ne yapacağız? Biz yolumuza devam edelim ya. Luffy ile mi uğraşacağız? Acaba Luffy düştü de öldü mü? Bir de Luffy düşüp öldüyse. Oo, burada sandığımız var. Bu sandığın içinde çürük etlerimiz var mı Luffy için? Aha. Ha, bunlar tahtaymış. Ben de şey zannettim be. Şuraya kova yapıp demirden suyu alıp oraya gidip tarlamızı büyütebiliriz aslında. Ama Luffy neden gelmedi yanımıza ya? Luffy öldü mü? Arkadaş nasıl Luffy'ymiş, bizi uğraştırıyor ya. Terbiyesiz Luffy. Sana mükemmel bir eğitim vermemiz gerekiyor. Burada biz adalardan mı kurtulmaya çalışalım, ada mı keşfedelim, yoksa seninle mi uğraşalım Luffy? Şimdi Luffy buradan çukura düşer. Luffy'ye özel bir yol yapmamız lazım. Artık bir Luffy'miz olduğu için. Evet Luffy bak, bu kıymetini de iyi bil. Hadi bakayım Luffy gel. Elimizi de <laughs> elime de kemik alıyorum ya, sanki işe yarıyormuş gibi. Evet hadi gel bakayım Luffy. Helal. Tamam, Luffy ile arkadaşlar Luffy'nin doğduğu yere gideceğiz. Şuradan taş toplayıp evin iç dekorasyonunu değiştirmemiz lazım arkadaşlar ama ne yapacağız? Şuradan gideceğiz. Şunu kırsak aslında iyi olur. Bir dakika. Luffy'nin ışınlanması gerekmiyor mu arkadaşlar? Aynen. Luffy'den uzaklaşınca yanımıza ışınlanması gerekiyor. Ama ışınlanmıyor bakın. Luffy koşamıyor. Luffy özürlü mü oldun? Gel bakayım buraya Luffy. Senin karnını doyurmadık ondan mı yapıyorsun böyle? Işınlanman lazım Luffy senin. Koşman lazım Luffy. Nasıl Luffy'miş arkadaş ya. Nasıl Luffy'miş ya. Luffy'yi aldık başımıza işte arkadaşlar böyle. Ama keyifli. Bir dakika bakalım şimdi. Luffy ile uğraş dur arkadaşlar işte. Ben artık Luffy'yi bırakıyorum artık. Luffy ne hali varsa görsün. Çünkü Luffy artık birazcık koşmuyor. Luffy'nin doğduğu yere gidip oradan birazcık keşif yapacağız arkadaşlar. Ve ondan sonra da ne yapacağız? Tabii ki de adamımızı da yaptık. Yatıp uyuyacağız. Kalkacağız. Adaları keşfe devam edeceğiz. Ama bu adada taşlar varmış. Tamam, ben taş Aha. Bunu da yiyelim. Tamam, buraya geldiysek. Taş eksiğimiz olduğunda bu adadan alabiliriz arkadaşlar. Şimdi Luffy'nin doğduğu yere geldik. Burayı kırsak buradan başka bir şeyler çıkar mı? Ona bakacağız birazcık. Elimizdeki demirle mi kırmamız gerekiyor? Demiri kırarsak o zaman şeye kadar gitmemiz gerekiyor. Bu ada güzeldi. Evet, bu adadan muhteşem şeyler. Luffy'nin doğduğu ada işte burası. Ama Luffy doğduğu yere gelmiyor. Oo, bir vuruşla kırılıyor. Bir dakika, bizim taşla kıralım bakalım. Evet. Oo, çok mükemmel. Tamam, bunlardan toplayıp bunlarla şey yapabiliriz arkadaşlar. Diğer adaya bunlarla gidebiliriz. Evet. Aynen, bunlarla gideceğiz.
Bunun içinde aha çürük etleri vardı. Evet, 4 tanecik mi çürük et varmış bunun içinde? Luffy'nin günlüğünü boşver. Nether Wart'ta da iksir yapılıyormuş arkadaşlar. Yorumlarda öyle gördüm. Bunlarla iksir yapabiliyormuşuz. Aha. Sesi duyuyor musunuz? Lav sesi duyuyorum. Demek ki bu adanın gizli bir yerinde bir bölme var arkadaşlar. Bir dakika, onu bulacağız şimdi. Lav sesleri duyuyorum arkadaşlar. Evet, bu adanın alt tarafında lav akıyordu. Hatırladım. Aha. Hayır, lav içeriye doğru akıyor. Dur aksın, ne olacak sanki? Şurayı çukur yap. Hayır, hayır. Allah'ım. Olamaz. Terbiyesiz ya. Gelmedi gelmedi, tam burayı kırınca ışınlandı ya. Luffy öldü arkadaşlar. Hayatımın şu anda en kötü anını yaşıyorum. O ana sizin tanıklık etmenizi istemezdim ama. Luffy neden yaptım bunu? Luffy'yi ben unutmuştum arkadaşlar. Onun için burayı kırdım ve kırınca Luffy yanıma ışınlandı. Ve Luffy'yi maalesef kaybettik arkadaşlar. Başlamadan bitti hikayemiz. Olamaz ya. Luffy ne yaptın sen Luffy? Artık Luffy hikayesi başlamadan bitti arkadaşlar. O kadar Luffy ile beraber oynaya güle Luffy'ye mükemmel bir ne yapmıştık arkadaşlar? Tabii ki de kulübe yapmıştık ama Luffy bitti. Luffy ne yaptın sen Luffy? Neden böyle bir şey yaptın Luffy? Sen burada doğmuştun oysa ki. Luffy'nin anısını arkadaşlar buraya 4 tane kemik koyuyorum Luffy'nin anısına arkadaşlar. Ve bir tane de ok koyuyorum arkadaşlar Luffy'nin anısına. Buraya da Luffy'nin heykelini dikemeyeceğiz tabii ki de. Luffy'nin anısına böyle bir şekilsiz bir işi yapıyoruz. Evet. Luffy. Üzerimizde isim etiket şeyi var mı, tahtası? Luffy! Neden oldu böyle bir şey Luffy? Şu anda arkadaşlar diğer adaya hiç gitme keyfim kalmadı. Luffy öldü maalesef. Luffy maalesef öldü arkadaşlar. Bugün bu geceyi burada geçireceğiz. Luffy'nin yasını tutacağız. Işınlanmadı, ışınlanmadı. Orayı kırdıktan sonra Luffy ışınlandı maalesef. Neden böyle bir şey yaptın Luffy? Olamaz, artık bir Luffy'miz yok. Başlamadan bitti, Luffy öldü. Luffy seni çok sevmiştim ama ışınlanması çok kötü oldu arkadaşlar. Bir anda oraya ışınlandı. Buraya ışınlansa yine iyi. Neden oraya ışınlandın ha? Şuradan bir delik açalım arkadaşlar. Ve Luffy'den... Vay be. Olamaz. Şu anda çok üzgünüm arkadaşlar. Luffy ile oynaması gerçekten çok keyifliydi. Onu adalara gidip yanıma ışınlanmaya çalışıyordum. Işınlanmayınca zannetmiştim ki o orada kalacak. Ama lavın orayı kırdıktan sonra lavın içine bir anda ışınlandı ve elim ayağıma dolaştı. Ne yapacağımı hiçbir zaman bilemedim. Bunu neyle kırıyoruz be? Ha, bununla mı kırıyormuşuz? Vay be. Luffy sen ne yaptın ha?
Luffy artık yok arkadaşlar. Başlamadan Luffy macerası bitti. Bu yüzden de diğer adaya gidip yeni maceralara atılacağız. Bakalım. Çürük etleri o kadar üzerimize almıştık. Artık çürük et taşımamızın bir anlamı yok. Aha. Bunu yiyince de zehirlendik. Luffy gidince her şey üst üste geldi arkadaşlar. Acaba zehirlenmedik mi? O zaman çürük et de taşımıyorum, kemik de taşımıyorum. Alın size. Luffy yoksa artık bir anlamı kalmadı. Ve Luffy gittikten sonra her şey çok değişti arkadaşlar. Şunu da şuraya koyup yeni adaya gidelim. Bakalım orada yeni maceralar bizi bekliyor mu? Tüh. Luffy'nin kurtuydu o. Ama ben ona da Luffy ismini koymuştum tekrardan. Maalesef arkadaşlar. Luffy gözlerimizin önünde eridi gitti. Ama yeni maceralara artık atılacağız. Bakalım yeni maceralarda bizi neler bekliyor. Bunları göreceğiz. Evet. Oradan topladığımız taşlarla şöyle gidiyoruz. Yeni adada bizi ne bekliyor? Bakalım. Evet. Luffy'nin yasını çok uzun bir süre tuttuk arkadaşlar ama Luffy artık kalbimizde gömülü ve Luffy'nin mezarını yapacağız arkadaşlar. Eğer bir numaralı adaya arkadaşlar bir gün yolumuz düşerse Luffy'nin kulübesini mezarlığa çevireceğiz. Luffy ummadık anda öldü. Neden böyle bir şey oldu anlamadım. Toprak koyduğumuzda da kum gibi aşağıya düşecekmiş gibi hissiyat doğuyor arkadaşlar ama korkuyorum yani. Bir dakika. Ne oluyor be? Az daha aşağı biz de düşecektik. Luffy öldükten sonra arkasına biz de mi gitmemizi istiyorsun ha? Biz de mi gelelim illa arkana? Bizim daha keşfedeceğimiz bir sürü adamımız ve bulacağımız bir sürü madenimiz var. Onları bulmadan olur mu böyle bir şey? Olmaz tabii ki de. Geliyoruz. Adaya doğru yaklaştık. Kömürlerimiz var. İlk önce onları alacağız. Adada kumumuz da var. Ne güzel bu adaya da bir sürü de ağaç var. Bildiğin 2 numaralı adanın aynısı. Bakalım bu. Oo, gölge çökmüş bu adaya. Bu ada lanetli arkadaşlar. Bu adada aha. Oo, iskelet sesleri gelmiyor değil. İnşallah adanın içindedir. Şimdi bize ok atıp da düşürmesin. Luffy öldükten sonra bizi de yanına istiyor olabilir. Böyle bir şeye izin vermememiz lazım. Evet. Dikkatli girelim. Şuradaki şeyleri bir alalım. Aha. Burayı mı kıracağız? Bir dakika. Oo, yine zombili bir ada arkadaşlar. Bu zombilerle Luffy'mizle savaşacaktık. Vay be. Luffy neden böyle bir şey yaptın ki ha? Bizi neden bıraktın Luffy? Luffy! Luffy ile zombilerle savaşacaktık oysa ki. Hep o lavın yüzünden. O lavı neden açtım? Bir dakika. Şimdi arkadaşlar burada bir tane şöyle değişik bir toprak koymuş. Bu toprakta aha. Aşağıya doğru mükemmel bir çukur iniyor. Buraya inersek Basamak şeklinde ineceğim arkadaşlar. İçeride neler olduğunu bilmiyoruz. O yüzden burayı mükemmel şekilde temizlemeliyiz. Şeyimiz var mı? Meşale koyalım şuraya bir tane. Bir de şu içeriye doğru şöyle koyalım. Aha. Buradan vurabiliyor muyuz? Ha bir dakika, aşağıya birazcık daha inersek tamamdır. Şurayı da kır. Bak bak nasıl kaçıyor bak. Terbiyesiz nasıl kaçıyor. Oradan kaçıyorsun da seni öldüremeyecek miyim ha? Kürek alsak daha iyi ya. Burayı kürekle kazarız. Böyle güzel olur. Bu arada kumlarımıza topluyoruz. Aha. Aşağısı çok derin değilmiş arkadaşlar. Aha, creeper patlarsa ölürüz. Bir dakika, creeper'ı patlatmamamız lazım. Şurayı kapat bir tane. Yanarak ölüyorlar. Tamam, kılıcımız yakıyor onları. Oo, bura katmanlı galiba arkadaşlar. Şimdi biz burayı kırdıktan sonra bakalım. Bakın. Aha buradan bir... Aha burada vardı tekrardan. Bir dakika. Bura çok gizemliymiş. Allah'ım hepsi yanıyor. Oo! Öleceğiz. Of of of. Vallahi ödüm koptu ya. Biz buradan bir çıkalım bir dakika. Allah'ım ne derin nefes almamız lazım. Üstümüze saldırdı. Kaçsam mı vursam mı nasıl öldü anlamadım bunlar. Oo, bura temizlendi. Bir dakika bakalım. Aha. Oha, o nasıl creeper? Sadece kafası gözüküyor. Allah'tan bir de elimizdeki yakıyor. Oo, bu ada var ya. Mükemmel zormuş arkadaşlar. Bu adadan ölmeden kurtulursak iyi. Şimdi bir tık daha iniyoruz. Hazır mısınız? Şuraya meşale koyalım. Aha. Kır şu spawnerleri. Bu spawnerleri kıralım ki zombi sesi falan duymuyoruz. Acaba en alt katta mıyız? Bakalım. Evet. Bunun bir tık altı. Of of of. Tamamdır. Altınlarımız tekrar oldu. Kömürleri alalım. Kömürlerle meşale. Demirimiz 2 tane var. 3 tane oradan vardı acaba. Evet. 3 tane de ana yerimizde var arkadaşlar. Şu kömürleri al. Bu adayı da mı temizledik şimdi ölmeden? Az daha ölüyorduk arkadaşlar ama elim ayağıma dolaştı iyice. Orada taşları toplayalım. Taşımızda da kömür adası bura. Demir kazmamız nerede ya? Demirimiz artık yeterince var. Demir kazmayla hızlı hızlı kazabiliriz. Evet. Evet.
Arkadaşlar bu bölüm çok acıklı bir bölüm oldu. Çünkü hikayemiz başlamadan bitti yani. Böyle hikaye olmaz. Nasıl oldu anlamadım. Gözümün önünde 3 saniye sürdü. Vay be. Çok kötü oldu. Aha, gizli sandığı bulduk. Şansa bakar mısınız? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gizli sandıkta bizi ne bekliyor acaba? Gizli sandığı bulduk arkadaşlar. Aha! Bir macera perest diye yeni bir kitap bulduk. Bakalım bu kitap bizi neye götürecek? Bir macera perest diye yeni bir kitap. Hadi bir Luffy bulalım ya. Yeni bir Luffy bulalım. Luffy'nin acısını bize unuttursun. Podzoller çok güzeller değil mi? Bu bir işe yarar mı arkadaşlar? Yaramaz tabii ki de. Podzoller ne ya? Ben podzoller diye bir şey bilmiyorum. Podzoller dediği ne demek oluyor? Evet arkadaşlar, bu adada bir sonraki bölümde bu adadaki ağaçları toplayacağız ve adayı birazcık daha kazıp değişik madenler var mı ona bakacağız. Ve bir sonraki bölüme geçeceğiz. Maalesef Luffy ile maceramız başlamadan bitti ve bugün de bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.